Of ya, çok fakirim. Kız kardeşim de bir şeyler bulmaya gitti çöpten. Umarım bir gün zengin olabilirim ya. Çok fakirim, çok acıktım. Ah, şu karşıya biri taşınmış. Zengine de benziyor ya. Biraz para mı istesem acaba? Verir mi? Kız kardeşim de gelmedi zaten. Dur bir bakayım. Oh, şöyle gideyim. Aa zaten. Oh, koş koş. Ah, şöyle kapısını çalayım. Güzel bir şekilde. Şöyle zilini çalayım, bir daha duymadı. Bakar mısınız? Ha.
Ne oldu?
Ya zengin amca, ben çok fakirim. Kız kardeşim de çöplerden bir şey bulmaya gitti de. Biz çok açız. Lütfen bize biraz para ya da yemek verir misin? Bak evim de orası.
Tamam, ben size gel şöyle gel.
Oley. Kız kardeşimle karnımız doyacak.
Yanıma gel gel. Al şunu. Al şunu.
Bir saniye. Ben teşekkür ederim abi. Abi çok sağ ol.
Bak burada var değil mi? Burada tam 100 bin lira var. İstediğinizi alın hadi.
Oo, çok zengin olduk. Kardeşim, kardeşim, neredesin kardeşim? Ah şöyle. Kardeşim, kardeşim. Ah bu da kim ya öyle? Ah, kardeşim çağırıyor galiba. Hemen şuraya gidelim. Ne oldu? Ne oldu? Abi ne oldu abi? Abi geliyorum abi. Kardeşim bak, çok zengin olduk. Gerçekten zengin abi bize verdi galiba, taşındı. Evi şu anda taşınmış galiba, bir işi çıkmış, o yüzden gitti. Hadi gel birlikte bir şeyler almaya gidelim. Tamam kardeşim, hadi gidelim. Hadi şuraya gidelim. Bir sürü paramız oldu. Hemen şöyle kıyafet falan alalım ya. Ben buradan alacağım. Umarım güzel olur. Aa güzel. Zengin kıyafet. Aa oldu. Ben bunları alacağım. Böyle parayı da koyayım. Koydum. Çok güzel. Sen de bir şeyler seç kardeşim.
Hemen şöyle ben de giyiniyorum kardeşim. Hemen şöyle giyineyim. Kardeşim ben giyindim. Çok güzel oldum. Hadi bakalım, çok güzel oldum. Zaten ben paraları koydum. Artık gidebiliriz. Hadi daha bir sürü paramız var. Yemek alalım. Restoran geliyorum. Hemen şuraya koşalım. Restoran. Heh. Kardeşim geldin mi? Bekle. Şöyle oturalım. Hadi. İyi ki o zengin abi var. Yoksa biz açlıktan ölecektik. Çok mutluyum. Evet abi. Gerçekten çok doydum. Hadi artık gidelim. Ev alabiliriz. Hadi ev alalım. Koşalım. Ev alacağız, sıcacık yuva. Koş koş koş. Koş. Şu evi de toplayalım. Hemen şuraya ben toplayayım. Evet, ben topladım. Hadi şuradan bir ev satın alalım. Evimiz de şu olsun. Evet, evimi de satın aldık. Ama payam çok az kaldı. Bu paraları iyi değerlendirmemiz lazım. Bakalım ne olacak. Umarım güzel olur. Hadi gel biraz uyuyalım. Kapıyı da kilitleyelim. Ben uyuyacağım. Bir yukarıda. Piş, piş. Ha, kafam soktum. Kafam yok. Kardeşim ben de şöyle uyudum ya. Çok üşümüşüm. Kafamı da sokayım. Oh. Hadi biraz uyuyalım. Kardeşim, yine hiç paramız kalmadı ya. Paramızı hep bitirdik. Allah'tan dolu dolu vermişler. Şuradan biraz pizza yiyeyim. Kapatalım. Yine bitti ya. Elimi yıkayayım. Elma da yiyeyim. Acıktım ya. Kardeşim de dışarıda kendisi oynamaya gitti. Ben biraz arka bahçede dolansam mı ki? Ya da boş ver. Kitap okuyayım. Oturalım biraz kitap okuyayım. Belki iyi gelir.
Bir gün bir bahçıvan güzel bir çiftlik bulmuş. Ve bu çiftlik lanetliymiş. Bu çiftlikte kötü kötü insanlar varmış. Oraya giden herkes... Ne oluyor ya? Etraf değişti bir anda. Etraf niye değişti? Yerin rengi değişti. Neyse. Devam edeyim. Çiftçi oraya giden herkes çok korkuyormuş ve hep canavarlarla doluymuş. Orada düşüncelere göre şeytanın bölgesiymiş. Aa, bu çok korkunç bir kitap. Neyse, devam edeyim. Böyle sayfa çevirelim. Sonra bir gün tekrar oraya gitmeye karar vermiş ve bir daha asla görülememiş. Bu nasıl kitap? Orayı çok merak ettim. Ama çok korkunç bir yer düşüncelerime göre. Elmamı da yedim. Kardeşim çok korkar oraya giderse. Fakat ben gideceğim. Umarım güzel olur. Hadi gideyim. Şuraya gidelim. Kendime bir kaykay aldım ve gidiyorum. Son paramla da bu kaykayı aldım. Şuradaydı bu. Böyle bir yeri gösteriyordu. Şöyle bir bakayım. Aa, gerçekten burası aynı. Bizim eve çok yakınmış. Bizim ev buradan gözüküyor. İnşallah lanetlenmem. Hadi gidelim. Çok korkunç gözüküyor. Heh. Şuraya kaykayımı da şuraya bırakayım. Ben şuraya bıraktım. Oha, burası çok garip bir yer. Ama hiç de korkunç yok yani. Gerçekten yani çok bir şey de yok. Çok bir şey yok. Gitsem iyi olacak. Bu da ne böyle? Bu da ne böyle? Hayır, lütfen bana bir şey yapma. Aman Allah'ım, sen de neysin benim?
Sen benim ne olduğumu nereden bileceksin? Sen küçük çocuk. Sen niye buraya geldin bakayım? Buralar çok tehlikeli. Hep haberlerde söyleniyor. Sen niye buraya geldin? Gerçekten büyük cesaret. Fakat öleceksin. <laughs> Seni öldüreceğim. Gel buraya. Aa! Seni yakaladım. Gel bak.
Hayır, bırak beni, bırak beni lütfen. Benim hiçbir suçum yok. Lütfen beni bırak.
<laughs> Her yakaladığım insan da böyle diyordu. Şimdi seni geberteceğim. Sonra kız kardeşini de geberteceğim.
Kız kardeşim sakın buna güvenme.
Bak seni bayıltırım. Akıllı ol. Şimdi seni denize atacağım. <laughs> Al sana. <laughs> Ölecek şimdi orada.
Aa, bayılıyorum. Yardım edin. Aa, bayılıyorum.
Kız kardeş. <laughs> İnşallah kız kardeşini de bulurum. <laughs> Tekrar gideceğim. Ve o kız kardeşini de bekleyeceğim. <laughs> Burası da neresi böyle? Çok korkutucu gerçekten. Nefes nefese kaldım gelirken ya. Şöyle.
Abi, abi burada mısın? Abi, bura niye kırık? Zıplayalım. Abi, abi neredesin? Abi, abi. Ah, bura ne ya? Ah, ah. Ne yapacağım ben şimdi? Buraya düştüm. Bu ne? Burada bir kod var. 76 477. 76 477. Acaba ne yapmalıyım? Ah, şöyle 76 477'ye gireceğim. İnşallah bir şey bulurum. 76 477 Enter kod. 76 477.
6, 4, 7, 7, Bonder.
Bu ne böyle? Atı var. Bir tane de adam var. O bir sürü altın bulmuş. Yerin altını kazıp bir sürü altın bulmuş. O bir tane parlayan bir şey bulmuş.
Bu ne? Oo, burayı da geri kapatmış. Başı dönmüş. Sonra da Brookhaven'ı inşa etmiş. Buraya da birileri taşınmış. Arkadaş edinmiş. Burada da film çekmiş. Evleri inşa etmiş. Böylece Brookhaven olmuş. Bunların ne anlama geldiğini hiç bilmiyorum. Fakat bu şehri kim kurduysa Brookhaven'ın adı aslında bir adamın adıymış. Hayır, olamaz. Çok korkunç. Umarım bir an önce o adam bulunur. Ölmüştür ya da bilmiyorum. Acaba o yer neresi? Ben hiç ormanlık alanlara gitmedim. Sadece oraya gittim. Neyse. Bir sonraki de şey yaparım. Neyse. Şöyle ileri doğru. Aa, bu ne?
Ha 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 ha. Buldum seni.